Herkese iyi akşamlar. Bu akşam sizlere mozaik pasta yapacağım. Mozaik pasta tarifimi beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın kanalıma. Hadi tarife geçelim. Öncelikle bir su bardağı sütümüzü geniş bir kaseye boşaltıyoruz. Ardından 5 yemek kaşığı şekeri üzerine ilave ediyoruz. Bunları hafifçe çırpabilirsiniz. Çırpma teliyle de çırpabilirsiniz. Ben çatalla karıştırıyorum. Üzerine yine 3 yemek kaşığı kakaomuzu ekliyoruz. Ve bir miktar daha karıştırıyorum. Ve yine 3 yemek kaşığı eritilmiş tereyağı ya da margarin de olabilir. Bunu da son olarak karışımımıza ekliyorum. Tekrar karıştırmaya devam ediyorum bütün malzemeleri. Ve yaklaşık 300 gram kadar petit beurre, mozaik pastamızın olmazsa olmazı petit beurre bisküvilerimizi çok küçük parçalar halinde değil de ufak ufak, yani mesela göstereyim. Şöyle ki bunu şöyle 4 parçaya bölüyormuşsunuz gibi düşünebilirsiniz. Çok ufak ufak yapmayın çünkü karıştırdığımız zaman onlar hepsini karıştırdığımızda çok çok küçülecekler. Öyle olmasını istemeyiz çünkü yerken ve kestiğimizde, dilimlediğimizde büyük parçalar görünsün. O yüzden dediğim gibi çok ufak ufak yapmayın. Dilerseniz içine sonrasında ceviz ya da fındık da koyabilirsiniz. Biz bugün koymadan yapacağız. Sadece bisküviyle. Böyle 300 gram bisküvi için, tamamı için aynı işlemi uyguluyorum.
Şimdi bisküvilerimizi karıştırıyoruz tüm malzemeyle. Böyle katı gibi gelebilir size. Böyle sanki süt ya da <laughs> başka bir şey eklemek isteyebilirsiniz karıştırırken ama yapmayın çünkü bu tamamlanınca kıvamını alacak. Karıştırırken de biraz ezebilirsiniz. Malzemelerimizi iyice karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi oldukça basit. Sadece 3-4 malzeme ile mükemmel mozaik pasta yapabilirsiniz siz de. Karışımımız bu şekilde. Ben şimdi ellerimi yıkayıp geleceğim. Karıştırmış olduğumuz malzemelerimizi buzdolabı poşeti olabilir ya da alüminyum folyo da olabilir. Bu malzemeyi poşetimizin ortasına bırakıyoruz. Tamamını. Ve ben üçgen şekil vermeyi seviyorum. Siz dikdörtgen de yapabilirsiniz, kare de yapabilirsiniz. Bazı tariflerde böyle kek kalıbının içine koyarak da şekil veriyorlar. Ama ben üçgen seviyorum. Üçgen yapacağım o yüzden. Buzdolabı poşetimizin ortasına koyduğumuz mozaik pasta malzemelerimizi kendi elinizle böyle istediğiniz şekli verebilirsiniz. Dediğim gibi ben üçgen şekli veriyorum. Kenarları da böyle düzeltiyoruz. Düz olsun.
Güzelce böyle yapıyoruz. Ve yaklaşık 2 saat kadar bunu buzdolabımızda bekletiyoruz. Sonrasında görüşürüz. Tekrar merhaba. Yaklaşık 2 saat geçti. Buzdolabından çıkardık mozaik pastamızı. Bu şekilde. Şimdi arzu ettiğiniz şekilde dilimleyerek servis edebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.